Bizden bize tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi Kenan ve Seyhan Orhan kardeşlerin başarı öyküsünü getiriyoruz ekranlarınıza.
Sevgili izleyenlerimiz, bizden bize ekip olarak Autobörse'deyiz. Yanımızda Seyhan ve Kenan kardeşler var. Merhabalar Seyhan.
Merhaba Adil abi.
Seyhan diyorum, çok samimi arkadaşlarımızsın.
Öyle, artık öyle oldu ya herhalde
Merhaba Adil abi.
Evet.
inşallah.
E, merhabalar Kenan.
Merhaba Adil abi.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda galiba.
Allah'a şükür, Allah'a şükür Adil abi. Her şey yolunda.
Evet. Evet. Pandemi sürecine rağmen siz çalışmalarınıza devam ediyorsunuz. Nasıl gününüz nasıl geçiyor bir anlatalım.
Günümüz hiç değişmedi Adil abi.
Evet.
Yani bizim şimdi şöyle söyleyeyim. E, egzotik arabalar sattığımız için e, o yönden çok şanslıyız diyelim.
Evet.
İnsanlar sanki daha çok e, şimdi talep e, şey oldu yani daha çok müşterimiz oldu.
Evet, talep. Evet.
E, insanlar böyle arabalara e, paralarını yatırmak için e, daha çok nasıl söyleyeyim e, bir hücum oldu yani bu arabalara.
Evet.
Bir hücum oldu.
Hücum. Evet. Geçen sefer bir şey demiştiniz motor için.
Hı?
Ee, siz Kenan sen mi söyledin sen mi bilmiyorum da altına yatıracağına bazen bazı arabalar, bazı motorlar daha çok değer kazanıyor.
Aynen. Aynen. Aynen öyle oldu abi.
Öyle mi?
Aynen öyle oldu. Millet e, bu de, nostalji arabalara zaten yatırım yatırdın mı o paran zaten kaybolmuyor.
Evet. Evet. Evet.
Aksi halde daha çok kazanıyorsun. Yani sene geçtikçe arabaların fiyatları artıyor.
Evet.
Yani benim biraderim de söyleyebilir bunu.
Şu an bir tane altmış sekiz model yapıyoruz.
Kaportacı da zaten biraz önce de çekim yaptık.
Evet yaptık. Şimdi o arabayı toparlıyoruz. Bittiği zaman e, o arabayı alan müşteri e, birinci çok memnun kalır.
Evet.
İkincisi her sene e, bir değerde kazanacak araba, evet.
Değer. Evet. Siz de araba artık ruhunuzu işlemiş, yaşam şekli olmuş herhalde sizde.
Adil abi şöyle bir şey de şöyle söyleyeyim. E, zevk alıyoruz bu işten.
Evet. Ayda kaç kilometre yol yapıyorsunuz? Avrupa'nın her yerine gidiyorsunuz herhalde.
Şöyle söyleyeyim. E, benim birader çok kilometre yapıyor. Dükkana da beklemek lazım. Dükkana da ben bekliyorum çoğunlukla.
Evet.
Araba buluyoruz internetten. O hiç erinmeden sabah saat dörtte, üçte çıkıyor yola, arabayı getiriyor. Yani doğruya doğru. Dükkana da ben getiriyorum. Müşterilerle ilgileniyoruz.
Peki Amerika ile Avrupa arasındaki fark var mı fiyatlarda? Hani Amerika'ya da gidiyorsunuz siz spor arabaları alma anlamında.
Şöyle söyleyeyim. E, Amerika'da şu an zaten fiyatlar da yükseldi.
Evet.
Yani pek arada fark yok şu an.
Fark yok.
Yani oradan getirmeyle artık büyük bir avantamız olmaz.
Evet.
Zaten de gidemiyoruz şu an. Pandemi sürecin olmuyor.
Evet. Pandemi süreci olduğu için kaldı.
E, devamlı ama or- orada arkadaş var, temastayız. Aldık yine geri, geç bir iki tane araba. Şu an yoldalar.
Evet.
Gelecek inşallah, onları da toparlayıp yine satacağız.
Peki hedefleriniz de var mı iki kardeş olarak, Orhan kardeşler, Seyhan, Kenan olarak yani ileride?
İnşallah, inş, inşallah Allah nasip ederse bizim şu an mesela şu arka tarafımız boş.
Evet.
Oraya da böyle bir e, yer yapmayı düşünüyoruz. E, oraya da sadece bu Amerikan arabaları doldurmak istiyoruz yani.
Evet.
Biraz e, değişiklik olsun diye. E, biraz da şu büyük e, cipleri gördünüz.
Evet, gördüm.
Onlardan Ram olsun, e, K on beş da olsun. Onlardan da fazla fazla almak istiyoruz. Yani piyasaya daha çok sürmemiz lazım o arabalardan.
Mesela şeyi tavsiye edebilir misiniz Avrupa'daki izleyenlerimize? Güvenilirlik, dürüstlük çok önemli. Yani bir müşteri sizden bir araba aldığında üç sene sonra çocuğu veya kızı geldiğinde alabiliyor herhalde.
Müşteri memnuniyeti en en üst seviye en üst seviyede. Yani e, bir iş, yani bir müşteri bir araba sattığımız zaman istiyoruz ki biz, yani hedefimiz o. Bu müşteri devamlı gelsin, bizden araba alsın. Kızı olsun, eniştesi olsun, amcası olsun, dedesi olsun, devamlı bize gelmelerini isteriz. Yani çoğu müşterimiz öyle. Alemden arkadaşlar var. Yani bütün ailesi bizden her zaman gelip arabasını alır.
Tavsiye edeceğiniz bir şeyler var mı? Araba alırken ikinci el veya
Çok basit abi. Mesela araba alırken eğer insanoğlu kendini a- a- arabadan anlamıyorsa arabaya alır. Burada tüf var. Tüfe gider, orada gösterir. Çok basit bir misal.
gösterebiliyor yani.
Tüf çek yapıyorlar. Bitti. Soru işareti kalmaz.
Evet.
Bu kadar basit.
O yüzden bir de güvenilir, hani sabit, istikrarlı yerlerden almaları, yeri olan.
Ya abi saat, zaten zaten almaya da e, altı ay e, şey vermen lazım.
Hani
Garanti.
Garanti vermen lazım.
evet.
Bunu vermedin mi zaten müşteri soruyor alırken. Bunu biz her zaman veriyoruz.
İnsanların hayalindeki arabayı mesela isterlerse bulabiliyor musunuz? Mesela adam düşüncesinde şöyle bir klasik araba istiyorum veya şöyle bir spor şu P S'te, şu beygirde dediklerinde buluyor musunuz?
Buluyoruz da yüzde seksen zaten insanlar bizim arabaları internette görüyor.
Evet.
Direkt buraya geliyor. Yani biz şu an burada bir marka olmuş gibi bir şeyiz yani.
Şükürler olsun.
Allah'a şükür direkt buraya geliyorlar zaten.
Evet. Çok teşekkür ederim konuk oldunuz. Buradan da Avrupa'nın enlerine başarılar dileriz. Ee, buradan Türkiye'deki yakınlarınıza veya buradaki size emek veren, size yardım eden beraber selamlar.
Herkese, herkese selam.
Herkese selamlar olsun buradan.
Ha.